Derin Matematik YouTube kanalından hepinize merhabalar gençler. Ben Ali Sak. Bugün sizlere üçgende alandan farklı soru tiplerini göstermeye çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olur. Kanalımıza abone değilseniz hemen aşağıdaki abone ol butonundan abone olup videomuza like atmayı unutmayın gençler. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Bugün birkaç farklı soru tipini göstereceğiz sizlere. Bu soruda bize ne vermiş? ABC üçgeni bir dik üçgen ve bizden APC şeklinde taralı alanı istiyor. Şimdi 20'ye 10 şeklinde vermiş kenarları. O zaman ben bu genel üçgenin alanını bulup şu iki üçgeni alanını çıkartırsam sanırım şu mavi taralı alanı bulabilirim. 20 çarpı 10 bölü 2'den genel üçgenin, yani büyük üçgen ABC üçgenin alanının 100 birim kare olduğunu bulurum. Daha sonra şurada benim H'a ihtiyacım var. Buradan bir H'ı çekerim. Daha sonra baktığım zaman şuraya da benim ihtiyacım var. Şunu da çekerim. Şimdi 6 çarpı 8. Ben buradaki H'ı zaten bulabilirim. 6 kere 8 48 bu üçgenin, yani PBC üçgenin alanının 6 çarpı 8 bölü 2'den 24 olduğunu bilirim. Şimdi ben buraya H dersem gençler, H çarpı 10 bölü 2'nin 24'e eşit olduğunu, buradan da H'ın 48 çarpı 10 H'ın 48'den 4,8 olduğunu H'ın bulurum. Şimdi H dediğimiz 4,8'di. Ben buradaki H'ı nasıl bulacağım? Yani AB kenarına ait H'ı nasıl bulacağım? Şimdi baktığımız zaman P şuraya K noktası dersem, şuraya K noktası dersem PKB üçgenine bakarsak 4'e 8 6. Ben burayı bulabilirim. Burada zaten yukarıdaki, burada bir dikdörtgen oluşturduk. Burada zaten yukarıdaki kenara ait, yani P buraya da L diyelim. PL uzunluğunu bulurum. Yani H'ı bulmuş olurum. Şimdi baktığımız zaman 4,8 6 bu tanıdık bir üçgen. 3 4 5 üçgen arkadaşlar. O yüzden buranın 3,6 olduğunu bulmuş oluyorum. O zaman otomatikman burası da 3,6 oluyor. Şimdi yavaş yavaş her şeyi ortaya çıkarttık. Şimdi baktığımızda 20 çarpı 3,6 20 çarpı 3,6 bölü 2'den de o üçgenin alanını bulacağız. Yani burası da 36 birim kare oluyor. 36 birim kare. Zaten burası 24 birim kareydi. 36 ile 24'ü topluyorum. Hop, 36 ile 24'ü topladım. 60 yaptı. 100'den de 60'ı çıkarttım. Mavi taralı alanın 40 birim kare olduğunu bulmuş oldum. Doğru cevap <coughs> E seçeneği arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim.
Evet, bu sorumuzda bize ne verilmiş? Yine mavi taralı alanı istiyor. Fakat şekil biraz daha garip bu sefer. Sanırım yapabilecek hiçbir şey yok. Açılara isim vereceğiz. Benzerlik uygulamaya gidebiliriz. Açılara isim verelim. Şuraya alfa olsun. Şurası beta olsun. Alfa, beta 90. 90'dan beta çıkarsa hop burası da alfa oldu. O zaman ben şurada bir dik üçgen oluşturursam benim buradaki alfayı kullanmam lazım. Burası 90 ise hop bak burası da beta oldu. Şimdi o zaman şu büyük üçgen ABD ile şuradaki benim oluşturmuş olduğum H yani DHB üçgeni benzer olmuş oldu. Burada bakıyorum 90'ın karşısında, burada bakıyorum 90'ın karşısında 4 var. Burada da 90'ın karşısına A dersem A bölü 4'ün alfaya bakıyorum. Alfanın karşısı 4. 4 bölü H'a eşit olduğunu buluyorum. Buradan A çarpı H'ın ben 16'ya eşit olduğunu buluyorum arkadaşlar. Şimdi A çarpı H'ın 16'ya eşit olduğunu biliyorum ama bakın burada A ile B, AB uzunluğuna ben A dedim. AB ile de BC eşitmiş. Yani ben aslında şuradaki uzunluğun da A olduğunu biliyorum. Benim buradaki üçgenin alanını bulabilmem için H ile A'yı çarpıp 2'ye bölmem lazım. Bakın bana burada hazır çarpılmış halini ben buldum zaten. 16 bölü 2'den de arkadaşlar o mavi taralı olan alan 8 birim karedir diyorum ve cevap B seçeneği. Umarım anlıyorsunuzdur. Benden önce soruları durdurup çözmeye çalışın gençler. Diğer sorumuza geçelim. Sanırım bu son sorumuz. Evet. Sizlere 3 farklı soru tipini göstermeye çalıştık. Şimdi arkadaşlar burada da alanları bölümlendirilmiş. Genelde denemelerde bu tip sorular da gelir. Bakıyorum bura 9 birim kare, bura 4 birim kare. Benden şu mavi taralı alanı istiyor. Şimdi şöyle bir paralellik vermiş. Paralellik verdiyse şu açıya alfa dersem bakın bu açı da alfadır. Paralellikten dolayı. Şimdi bu açıya beta dersem, bu açıya beta dersem gençler, burası da beta olmak zorunda. Bu üçgenler birebir benzer çıktı. Şu açıları da eşit. Birebir benzer çıktı. Alanlarının oranı 9 bölü 4 ise kenarlarının oranı bunun karekökü 3 bölü 2'dir gençler. Yani ben buraya 3A'ya 2A diyebilirim. Buraya da yine 3B'ye 2B şeklinde yazabilirim. Buraya da 2C'ye 3C şeklinde yazabilirim. Şimdi şu alanı ikiye ayıracak olursam şu şekilde. Bakın burada bir üçgen oluştu. ADC üçgeni. ADC üçgeninde Buradaki D noktası sabitken bakın tabanda alanlar bölünmüş. 3A'lık alanda 9 birim kare ise 2A'lık alanda 6 birim kare olduğunu bulurum. Burayı zaten ortak ikiye bölmüştük. Buranın da 6 birim kare olduğunu bulurum. Eğer zaten ortak ikiye bölmedim falan gibi düşünürseniz şuradan da yapsan 4 2C ise 3C'de 6 olmalıdır şeklinde 6 buluruz. Taralı alanı sormuş arkadaşlar. Taralı alanda 6 artı 6'dan 6 artı 6'dan 12 birim kare oldu. Şimdi biz bu soruda ne yaptık? Öncelikle bu üçgenlerin benzer olduğunu ortaya çıkarttık. Şuradaki paralelliği kullanarak. Daha sonra alanları oranından kareköklerini alarak kenarları oranını bulduk. Kenarları oranını bulmamızın sebebi bu üçgenlerin alanlarını tekrardan kendi böldüğümüz üçgenlerde oranlayabilmek. Daha sonra şuradan bir böldük. İki farklı üçgen oluşturduk. ADC ile DBC üçgeni oluşturduk. Bu üçgenleri de kendi içinde kenarlarına oranladığımızda iki değer bulduk. 6 6 değer bulduk. Bu 6 6 değerlerde zaten bizim taralı alanımızı verdiği için 6 artı 6'dan 12 birim kare olarak bulmuş olduk gençler. Bir üst sorumuzda neler yapmıştık? Bir üst sorumuzda da benzerliği kullandık arkadaşlar. Bu soruda da benzerliği kullandık. Bir dik oluşturduk. Alfa beta açılarını taşıdık ve bir benzerlikten AH'nin kaç olduğunu bulup AH'yi 2'ye böldüğümüzde de zaten taralı alanı bulmuş olduk. Diğer üçgenimizde 3 4 5 üçgeninden yararlandık. Burada 3 4 5 üçgeninin olduğunu bulduk. Daha sonra buradan dik atmıştık. Şurada bir dikdörtgen oluşturduğumuz için 3,6'nın buradaki 3,6'ya eşit olduğundan APB ile BPC alanlarını ABC yani genel üçgenin alanından çıkarttığımızdaki taralı alanı bulmuş olduk. Bunu da 40 şeklinde bulduk. 3 soruyu da 3 farklı soru tipini gösterdim sizlere gençler. Bunları en son bir de özetledim sizlere. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerler olursa Instagram adresimizden bizlere sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Daha fazla bu tip soru çözüm videolarının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin gençler. Kendinize iyi bakın.